Gerçekten futbol oysak geriye nefis bir mücadele izledik. Ermenek City, Asmo Gençlik. Ermenek City bir ara 3-0 sanırım olması lazım. Öndeydi. Sonrasında 3-3, 4-3, 4-4, 5-4, 6-4 maç kazanmasını bildi. Yani Ali, artık sakatlığından dolayı oynayamıyorsun. Dışarıda senin de bir katkın var takımına, gerçekten yönlendiriyorsun.
Kanser <laughs> Kanser oluyor.
Neler düşünüyorsun maç hakkında?
Ya maç hakkında çok kaçırdık. İnanılmaz kaçırdık. Arkadaşlarımın 3. bölgede paslaşmasını istiyorum. Bunu izlerlerse mutlu olurum. Ya bir de arkadaşlarımız çok gereksiz hızlı şut çekiyor. Sert şut çekiyor. Gerek yok yani. Bu inan bana plaseyle bitirilebilecek pozisyonları sert şutla direklere vuruyorlar. İşte dışarıya çıkıyor falan. Genel anlamda bugünkü galibiyetten mutluyum. Yani takım hep böyle galibiyete getiriyor, getiriyor. Bir yerde patlak veriyor. Üst üste goller yiyoruz. Sonra işte beraberlikler, mağlubiyetler çıkıyor. Üzülüyorum bu konuda. Ama bugün galip gelmesini bildik. Biraz maç gitgelli oldu. Ama sonucu bizim galibiyetimizle oldu. Takım arkadaşlarımın yüreğine, kollarına, ayaklarına sağlık diliyorum. Öyle yani.
Günün kazanan takımı Ermenek City'yi gerçekten bu güzel galibiyetten dolayı tebrik ederiz. Başarılar dileriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi geceler.